Evet sevgili izleyenler, ana habere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Acun Ilıcalı'nın yaptığı açıklamalar vardı. Ee, onların bir kısmını sizlerle buluşturmuştuk. Ee, şimdi Galatasaray Kasımpaşa maçındaki V A R incelemeleriyle ilgili açıklamaları var. Toplam dokuz buçuk dakika e, inceleme yapıldı dedi, tepki gösterdi. Bir dinleyelim.
Hayatınız boyunca belki bir daha göremeyeceğiniz bir komedi yaşandı. Size olayı hatırlatayım, zaten hepiniz de farkındasınız. Galatasaray maçı oynanıyor Kasımpaşa. El pozisyonu oldu. Var dört buçuk dakika. Bir el pozisyonunda, bir beş dakikada, değil mi? İki pozisyon toplam dokuz buçuk. Şimdi dokuz buçuk dakika sadece oyun varda durmuş. Sistem ne? Bir kronometre alıyorsun, değil mi? Stop, ekrana bakıyorsun, başlatıyorsun. Herhalde bunu ilkokul mezunu olmayan, ilkokul mezunu demiyorum, ilkokul mezunu olmayan, anne babasının da yavrum ona kadar say diye öğrettiği bir çocuk bu işlemi yapabilir diye düşünüyorum. Toplamayı biliyorsa yapıyor zaten. iki kere iki, iki artı iki, dört değil mi? Hayır, olmadı maalesef. iki artı iki, üç oldu. Bunu da yaşadık. Maçın sonuna Galatasaray üç iki galip, gol yeme ihtimali var. dokuz dakika, dokuz buçuk dakika var olan maçın ve üzerine de yanlış anlamayın yedi sekiz dakika daha uzamış. on yedi dakika uzamış maçın dokuz buçuk dakikası sabit olan maçın sonuna altı dakika uzatma geldi. Bunu da yaşadık. Maç varda durdu ve uzatma hop altı buçuk şey altı dakika uzatma. Enteresan, tamam. Başka bir boyut artık bu. Gördüm, görmedim, penaltı değil falan değil. Toplama yapılmamış, kabul. Allah'ın işi bu altı dakikanın da beşinci dakikasında gol geldi. Tamam. Gol oldu. altı dakika uzama var. Golden dolayı da bir dakika daha ekleyebilirsin. Gol uzatması bir dakika olur. Elini bol tuttun. Bir buçuk yap. Kabul. Bir anda maç bitmemeye başladı. Bir anda o altı dakika oldu mu sana dokuz buçuk dakika? Maçın son üç dakikasını anlatıyorum. Mükemmeldi. Yani seyrettiğim için çok şanslıyım. Çünkü hepimizin böyle bilgileri hep beraber alması lazım. Orta yapılıyor. Kasımpaşa futbolcular ayağıyla topu uzaklaştırıyor. Hakem böyle yapıyor. Durun diyor, durun. Maç duruyor. Somut konuşuyorum. Ben şu anda anlattığım her şey somut. Yani videosunda gidin seyredin. Yayıncı kuruluş zaten buna sahip.
Efendim, Acun Ilıcalı'nın açıklamalarını verirken bu arada Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu sevkleri açıklandı. Ekrana da yansıyor. Son dakika olarak da geçtik. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk tedbirli olarak P F D K'ya sevk edildi. Galatasaray A Ş'nin çirkin ve kötü tezahüratı sebebiyle futbol disiplin talimatının elli üçüncü maddesi uyarınca P F D K'ya sevkine, Galatasaray A Ş Kulübü Teknik Sorumlusu Okan Buruk'un aynı müsabakadaki tehdidi sebebiyle e, futbol disiplin talimatının kırk birinci maddesi uyarınca e, sıfır bir on iki bin yirmi dört tarihinden itibaren, yani bugünden itibaren tedbirli olarak P F D K'ya sevkine karar verilmiştir deniyor. E, aynı zamanda Michy Batshuayi ile ilgili de sportmenliğe aykırı hareketi sebebiyle P F D K'ya sevk var. Beşiktaş'la ilgili olaraksa e, çirkin ve kötü tezahürat sebebiyle ve saha olayları nedeniyle P F D K'ya sevkine karar verilmiştir diyor. Ee, sevgili Melik Gümüşbıçak, bu tedbirli olarak P F D K'ya sevk için e, ne söyleyeceksiniz?
Hemen e, şimdi tedbirli olarak sevk edilmesi demek, e, disiplin kurulu e, bir ceza verene kadar ya da o ceza belli olana kadar e, tahkim süreci e, filan da var tabii, e, müsabakalardan men edilmesi demektir.
Hı hı.
Tedbirsiz olarak e, verilseydi, sevk edilseydi o ceza belli olana kadar sıradaki müsabakada e, görev yapabilmesi demektir.
Tedbirsiz olduğunda.
Bu futbolcu için de teknik adam için de.
Hı hı.
Yani Okan Buruk e, bu sevkten dolayı bir karar verilene kadar takımının başında sahada olamayacak demektir.
Hı hı.
Ama Perşembe günü eğer bir karar açıklanırsa o kararın neticesinde zaten işte Perşembe gününe kadar da bir lig maçı oynanmayacağı için e, Türkiye'de.
Evet.
Fakat tabii Perşembe günü verilmeyebilir. Mesela yine Galatasaray Kulübü futbolcusu Michy Batshuayi e, biraz önce dedin ya sportmenliğe, yirmi bir Eylül tarihindeki derbide Fenerbahçe Galatasaray maçından maçındaki e, davranışı sebebiyle, yani mesela e, bu da e, bir hafta gecikmeyle e, bir sevk e, olduğu anlaşılıyor.
Hı. Bazen evet diyor. Davranışı sebebiyle. Üzeri. Evet. Tabii.
Hani bunlar küçük detaylar ama e, hani gördüğümüz, anladığımız o.
Hı hı. Evet, bir kez daha tekrar edelim sevgili izleyenler. Bu arada madde kırk bir, madde kırk bir uyarınca sevk edilmiş.
Hı hı.
Madde kırk bir başlığı da şöyle: kişilik haklarına saldırı, hakaret, tehdit ve tükürme diyor başlığında. T F F veya mensuplarına, müsabaka görevlilerine, futbolculara, yöneticilere veya diğer ilgili kulüp ve kişilere hakaret eden, söven, tehdit eden veya herhangi bir şekilde kişilik haklarına saldırıda bulunan veya basın ve yayın organları sosyal medya aracılığıyla bu eylemleri gerçekleştiren Futbolculara iki ila beş, fiillerin müsabaka görevlilerine yönelik olması halinde ise üç ila yedi müsabakadan men cezası, kulüp yöneticilerine otuz ila altmış gün, fiillerin müsabaka görevlilerine yönelik olması halinde ise yetmiş beş ila yüz elli gün hak mahrumiyeti cezası ve Süper Lig kulübü yöneticileri için iki yüz on bin T L'den dokuz yüz bin T L'ye kadar bir cezadan bahsediyor. Birincilik, ikincilik ve üçüncülük yöneticileri için farklı farklı belirtilmiş. Yönetici derken tabii burada teknik sorumlular da o kategoriye mi giriyor acaba?
Ee, başlangıçtaki şey futbolcular mıydı sadece?
Evet, o futbolcular iki ila beş, e, fiillerin eğer müsabaka görevlilerine yönelik olması durumunda üç ila yedi müsabakadan men diyor.
Hı hı. üç ila yedi müsabaka diyor.
Ama e, yöneticilerle ilgili ise e, gün sayısı verilmiş. Hani otuz ila altmış gün ya da yetmiş beş ila yüz elli gün.
Ama o yönetici dediği zaten sahada yer almayan, e, yani tribünde, protokol tribünde seyreden yöneticiler. Burada sahada teknik ekipten birisi, hoca, teknik direktör olursa e, ona istinaden e, açık bir hüküm e, senin okuduğun şeyde bir futbolcu gibi mi değerlendirilir?
Evet.
E, Bilemedim şimdi onu.
Evet, onu ben de tam olarak e, şu an kestiremedim ama e, konuyla ilgili herhalde önümüzdeki günlerde e, belli olacaktır. P F D K sevkleri e, bu şekilde bir kez daha tekrar edeyim. E, o sırada e, muhabir arkadaşımızdan da detayları alacağız zannediyorum. Sevgili yönetmenim bana e, söyleyebilirse konuyu. E, Galatasaray Kulübü'nün e, çirkin ve kötü tezahüratı sebebiyle futbol disiplin talimatının elli üçüncü maddesi uyarınca P F D K'ya sevkine ve kulübü Galatasaray Kulübü teknik sorumlusu Okan Buruk'un aynı müsabakadaki tehdidi sebebiyle P F D K'ya sevkine karar verilmiştir denildi. Şimdi Çağatay Çelik bizi bekliyor. Galatasaray'daki gelişmeleri aktaracak Okan Buruk'un sevkiyle ilgili. Çağatay, hoş geldin.
Hoş bulduk Sine Çakır'ı, iyi yayınlar.
Bugün ikinci kez bağlanıyoruz. Yine bir sıcak gelişme oldu Osimhen'in ardından. Bu konuyla ilgili detaylar sende.
Tabii Sine Çakır'ı Galatasaray ile Kasımpaşa Trendyol Süper Lig'in yedinci haftasında karşı karşıya gelmişti. seksen ikinci dakikada Kasımpaşa bir penaltı kazanmıştı ve Okan Buruk'un da bu itirazı sonrasında yayıncı kuruluşun yayınladığı görüntüler sonrasında bir gündem oluşmuştu. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk da Kasımpaşa maçındaki tırnak içinde tehdidi nedeniyle kırk birinci maddesi uyarınca Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edildi.
Evet Çağatay, e, bu sevk e, sonuçları Perşembe Cuma günü mü açıklanacak yoksa e, daha ileriki tarihlere kalabilir mi? Bununla ilgili bir bilgin var mı? E, bir diğer sorum da e, kırk birinci maddenin detaylarına baktık az önce. Hani futbolcular söz konusu olduğunda iki ila beş ya da üç ila yedi maçta men cezası diyor. Yöneticilerde ise gün belirtilmiş, otuz ila altmış gün, yetmiş beş ile yüz elli gün hak mahrumiyeti diyor. Bununla ilgili bir detay biliyorsan rica ederim.
Sine Çakır e, V A R kararı sonrası gelen penaltı ile ilgili olarak Okan Buruk maçın dördüncü hakemine itiraz etmişti. Ozan Ergün'e buna penaltı veren hakem bir daha burada e, maç yönetemez dediği yayıncı kuruluşun görüntülerine yansımıştı ve kırk birinci maddeden sevk edildi. Futbolculara iki ila beş maç ceza veriliyor. kırk birinci madde e, T F F'nin futbol disiplin talimatı e, kırk birinci maddesi böyle söylüyor. E, müsabaka görevlerine yönelik olması halinde ise üç ila yedi maç öngörülüyor. Aslında burada e, dördüncü hakem olduğu için kırk birinci madde sevki üç ila yedi maç arası bir ceza bekleniyor e, diyebiliriz Okan Buruk için.